Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanı'nın basın mensuplarıyla yaptığı toplantıda, görüşmede, yemekte bahsettiği konuları size hemen aktaracağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Hem bizi teşvik etmiş olursunuz hem de bu haberlerden ve sohbetimizden hızlı bir şekilde haberdar olursunuz arkadaşlar. Hemen hızlıca konuya girdiğimizde e, toplantıda bakanı soruyorlar okulların durumu ne olacak? Direkt verdiği cevap B ve C planımız yok. Koşullar değişir, önlemler değişir, saatler değişir ama okullar açık kalır diyor Sayın Bakan. Daha sonra yaşanan şu an güncel verileri veriyor. Milli Eğitim Sistemi içerisinde elli yedi bin yüz sekiz devlet okulu olmak üzere toplam yetmiş bir bin üç yüz yirmi okul, sekiz yüz elli bin sınıf bulunuyor diye bir açıklamada bulunuyor arkadaşlar. Bu veriler doğrultusunda şöyle devam ediyor. Cuma günü itibariyle dört bin yirmi beş sınıfı kapalı iken on günlük karantina sürecinden dönenlerin etkisiyle kapalı olan sınıfların sayısı şu an için iki bin iki yüz yirmi beşe gerilemiştir. Bu da çok ciddi bir rakam. Daha sonra bu verilerden yola çıkarak endişe verici bir durumun olmadığını, okullarda uygulanan maske, mesafe, temizlik kurallarının bu sayının daha fazla yükselmesini engellediğini söylüyor Sayın Bakan. Öğrenciler dışarıdayken buna dikkat etmediğini belirtiyor Sayın Bakan. Hemen Sayın Bakan'ın vermiş olduğu müjdeleri de söyleyelim arkadaşlar. Şöyle bahsediyor, on dokuz yıllık süre içerisinde birçok eğitimde eşitliği yakalandığını, eğitim seviyesinin yükseldiğinden bahsediyor. İmkanların arttığını, yeni anaokullarının yapılacağını ve benzeri çalışmaların yapılacağından bahsediyor. Ve daha sonra hemen müjdeleri vermeye başlıyor. Artık yardımcı kitaplarda bakanlık tarafından bastırılacak, ülkenin her tarafında bütün okullara ücretsiz gönderilecek. Bunun müjdesini veriyor Sayın Bakan. Yardımcı kitapların en nitelikli kitaplar olduğunu, artık özel okulların da bu kitaplara yöneldiğini belirtiyor. Okul öncesi eğitim seferberliği bir yılda üç bin yeni anaokulu yapılacak diye bir sayı veriyor. Bir başka güzel haber de okul öncesi eğitimle ilgili başlatılan seferberlik. Bakan Özer fırsat eşitliğinin temelini olarak nitelendiren bu alanı güçlendirmek için iddialı bir hedef belirlemiş. Toplamda iki bin yedi yüz seksen dört olan anaokulu sayısını bir yıl içerisinde üç bin tane yenisine eklenecek. Bu çok ciddi bir rakam. Burada tebrik etmek lazım. Umarım gerçekleşen bir hedef olur. Eşitsizliğe yine vurguda bulunuyor ama asıl önemlisi devlet eliyle bu işlerin yapılacağı için İstanbul Etiler'de okuyan bir çocuk ile Hakkari'de bir çocuk için aynı fırsatta oluşturmuş olacağız diyor. Bu pek gerçekçi değil Sayın Bakan'a. Biraz ütopik. Bakan Özer ilkokulların altyapısını güçlendireceklerini, okulların bütün ülkede aynı donanımlara sahip hale getireceklerini ifade ediyor. Buna da pek katılamadım. Bir başka hedef meslek okulları ile ilgili. Özer, Bakan yardımcılığı döneminde bu alanla ilgili çalışmalar yürütmüş. Bununla ilgili çalışmaları var. Bakanlığı döneminde yüzde seksen beş oranında istihdam sağlayan mesleki eğitim merkezlerine yönelimi arttırmak en büyük hedefler arasında sayıyor. Eğitimde kötü yüz algısını kırma zamanı olarak değerlendiriyor bu süreyi. Ve bu e, minvalde açıklamalarda bulunuyor. İyi eğitimde olacağız. İyi eğitim. Hani eğitimimiz kötü algısını kırmak istiyor ama bu da çok ciddi bir emek isteyen, bunun için ciddi yatırımlar gerekiyor. Bunun çok gerçekleşebileceğini zannetmiyorum. Biraz bizim Türk futboluna benziyor. Futboldan örnek vermek gerekirse her zaman aynı çizgide dönüyoruz. Bir sezon başlıyor. Bir sezon içinde hakem kötü, bu kötü, buradan derken sezon nasıl bitiyor? Sonra aynı sezon yine başlıyor. Bizimle uğraşıyorlar. Bizi şampiyon yapmayacaklar. Olacağız, olmayacağız. Hakem. Bu da aynı, eğitimi düzelteceğiz. Eğitime yatırım yapacağız. Öğretmenleri böyle eğiteceğiz. Öğretmenler bunu yapacak. Bu minvalde açıklamalar olmuş. Çok gerçekçi mi bilemiyorum. Bunu size direkt aktarmak istedim. Ara ara da kendi yorumlarımı ekledim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Bu haberlerden daha hızlı haberdar olursunuz ve bizi de teşvik etmiş, aynı zamanda mutlu etmiş olursunuz. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.